Turşu oluşumu ile ilgili sıkça sorulan sorular. Turşu oluşumunda hangi mikroorganizmalar görev alır? Turşularda kendiliğinden gelişen doğal bir fermentasyon olan laktik asit fermentasyonu meydana gelir. Fermentasyonda görev alan başlıca mikroorganizmalar şunlardır. Leuconostoc mesenteroides, başlangıç evresinde hızlı asit oluşumu ve aroma sağlar. Lactobacillus plantarum, orta ileri evrede baskın hale gelir, pH'ı düşürür ve fermentasyonu stabilize eder. Lactobacillus brevis, gaz oluşumuna ve aromaya katkıda bulunur. Ayrıca bazı türlerde Pediococcus bakterileri de bulunabilir. Başlıca aktörler dışında diğer laktik asit bakterileri şunlardır. Lactobacillus pentosus, Lactobacillus fermentum, Lactobacillus casei, Pediococcus pentosaceus, Pediococcus acidilactici, Weissella cibaria ve Weissella confusa. Bunlar farklı sebze türlerine ve tuz koşullarına bağlı olarak bulunabilir ve turşu üretiminde laktik asit bakterilerinin gerçekleştirdiği bu fermentasyon hem ürüne tipik ekşi tadını verir hem de raf ömrünü uzatır. Bazı sebzelerde bazı bakteriler daha çok bulunmaktadır. Örneğin sauerkraut gibi lahana turşusunda Pediococcus türleri, özellikle Pediococcus pentosaceus sık görülürken, salatalık turşusunda ise genelde Leuconostoc mesenteroides ve Lactobacillus plantarum bakterileri daha baskındır. Salatalık turşusu fermentasyonunda Pediococcus türleri her zaman çıkmayabilir. Saccharomyces cerevisiae, Candida versatilis gibi Candida türleri, Debaryomyces hansenii gibi mayalar ise genellikle düşük oksijenli bölgelerde gelişir, aroma ve gaz oluşumuna katkıda bulunur. Ancak kontrolsüz çoğalırlarsa istenmeyen tat bozulma da yapabilirler. Son olarak istenmeyen mikroorganizmalar yani Clostridium butyricum gibi Clostridium türleri butirik fermentasyona, kötü kokuya ve şişme riskine neden olurlar. Aynı şekilde Enterobacter cloacae gibi Enterobacteriaceae türleri fermentasyonun ilk safhasında görülebilir ama asitlik arttıkça baskılanır. Aynı şekilde Enterobacter cloacae gibi Enterobacteriaceae türleri fermentasyonun ilk safhasında görülebilir ama asitlik arttıkça baskılanır. Özet olarak turşularda ana aktörler Leuconostoc mesenteroides, Lactobacillus plantarum ve Lactobacillus brevis olsa da farklı laktik asit bakterileri, mayalar ve bazen de istenmeyen bakteriler süreçte rol oynar. Ortam koşulları, tuz, pH, sıcaklık, oksijen hangi türlerin baskın olacağını belirler. Turşu oluşumu ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.